Yeni nesil obezite tedavisinde ve diyabet tedavisinde kullandığımız bir takım ilaçlar var ve biliyorum ki sizler bunları çok merak ediyorsunuz. Aslında piyasada zayıflamaya yardımcı enjeksiyonlar olarak bilinen bu tedaviler şu anın en popüler, en güncel tedavi yaklaşımlarını oluşturuyorlar. Bu tedaviler liraglutid, semaglutid, tirzepatid gibi GLP-1 analogları grubu ilaçlardan oluşuyorlar. Avrupa'da ve dünyada uzun süredir kullanılan bu tedaviler ülkemizde de yaklaşık 8-9 aydır hastalarımıza uyguladığımız tedaviler arasında. Bu iğneler çok merak edildiği için bir başlık olarak buna değinmek istiyorum. Etki mekanizmaları glikoz kontrollü bir insülin salınımıyla sizin aslında şekerinizin daha dengeli seyretmesini sağlıyor. Yine glikagonu baskılayarak yemek yedikten sonra şekerinizin yükselmesinin önüne geçiyor. Bununla birlikte beyinde iştahı kontrol eden merkezleri yöneterek iştahınızı azaltıyor. Bir de sindiriminizi yavaşlatarak tokluk sürecinizi uzatıyor. Dolayısıyla bu tip tedaviler özellikle diyabetik obezlerde ve obez bireylerde çok ciddi umut vaat ediyor.